O motor buradaki inşaatçı amcaların motoru. Bu makinaları çalıştırmak için koymuşlar. Çok kirli baksana, hmm, leş gibi.
Anne gel bak, tekerlek çatlamış.
O tekerlek değil, ro- rogar kapağı. Kırılmış.
Ne?
Rogar kapağı kırılmış.
Anne
Oo, burada da kocaman hortumlar var.
İçine bakın.
Biz nereye geldik? Burası bir inşaat alanı.
Anne kucağıma aldım. İçine bakabilir miyim?
Olmaz. Tehlikeli.
Bir bakayım, bir bakacağım.
Hadi gel. Bak şuradaki değişik bir makine var. Oraya gidelim.
Ne?
İleride değişik bir makine var.
Makine mi?
Evet. Yeri delme makinesi.
Nerede?
İleride.
Nerede? Şu mu diyor?
Evet, yere delik açıyor.
Ama bak.
O mikser.
Ne?
Beton karıştırıyor.
Oo, evet. Ama nerede? Bu mu?
Hayır, o değil.
Ne?
Devam etsen birazcık daha ileride.
Şu mu? İşte şu mu? Şu mu anne?
Hayır, biraz daha git, bu tarafa gel.
Anne, şu ne?
Orası tehlikeli. Kapağı açık bırakmışlar. Çok tehlikeli, gel.
O zaman bu, bunun içinde.
Gel, kocaman yere delik delme makinesini göstereceğim sana.
Anne, anne, bir içi var mı?
Evet, kanalizasyon akıyor. Hop hop düşüyordun.
Aa bak, bu da, bu delik.
Evet, gördün mü? Delik makinesiyle yerlere delik delmişler. İşte orada.
Ne?
Çok korkunç bir makina Deniz.
Çok korkuyorum. Anne, anne dur korkma. O makineye ben kılıcımla vurarım. Bir bozulur makine. Patlar.
Bozulur mu? Sen beni korur musun bu makineden?
Evet. Evet korurum.
Yere delik delme makinesi. İşte bu korkunç makine.
Ama anne ama
Biraz çirkin bir makine ama bu kirli bir makine galiba.
anne evet baba.
Yere delik delme makinesi.
Ama ama burada hiç iğne yok. Nasıl delik yok?
İşte ben sana şimdi göstereceğim o ucundaki iğneyi. İşte bu. İşte bu. Bu kısmıyla delik deliyor. Bak oraya işaret koymuşlar. Orayı delecekler. Kırmızı işaret. Brrr yapacak ve delecek.
Anne arkasına gel. Anne arkasına gel. Burada bir ip var.
Geliyorum.
O kablo galiba.
Kablolar. Ama bak iyi. Bak.
Onlar, onlar tel.
Ne teli? Çalıştırma teli mi?
Çalıştırma teli galiba.
Annem bunu uzatırsam çalışır mı?
Ee, nasıl çalıştığını bilmiyorum. Acaba bunun bir çalıştırma düğmesi var mı?
Bir bakalım.
Bir bak bakalım.
Evet var.
Aa evet buldun.
Şunları yapınca çalışıyor. Anne bir tane daha buldum.
Bak aküsü de var.
Bu ne akısı acaba?
Çalıştırma aküsü işte, güç kaynağı.
Hayır, bu güç kaynağı, bu ne yapıyor? Bu şu delme makinesini çalıştırıyor.
Evet.
Ama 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 belki çok ses yapıyor.
Olabilir.
Anne şu ne?
Bilemiyorum onun ne olduğunu.
Şimdi şu korkmuyor mu? Anne.
Efendim.
Bak büyük kocaman bir şey yapmışlar. Anne bak camı parçalamış.
Camı mı parçalamış?
Evet bak.
Evet, yerler hep cam kırıkları dolu. Burası tehlikeli oldu bizim için. Ayağımızı kesebiliriz. Uzaklaşalım en iyisi.
Ama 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 uzaklaşalım. Ay niye ayakkabıma batarsa? Anne burada bir şey. Şu ne?
Oo, yere delik delmiş makina.
Annem şu ne peki?
Beton.
Ama ben betonu kırarım.
Oo, sen bütün yemeklerini yediğin için çok güçlüsün. Betonu kırabilirsin belki.
Baba bak burada. Aa, asfalt kırmış. Satılıyor. Baba. Aa burada koltuk.